Covid aşısı konusunda yaşanan kaos hükümetin birçok defosunu ortaya serdi. Organizasyon beceriksizliği, yalanla toplumu oyalama alışkanlığı, sermayeyi sağlıktan, işletmeyi insandan daha önemli sayma yaklaşımı, parası olana öncelik tanıyan bir zihniyet ve komplo teorilerine düşkün bir ideoloji. Almanya gibi bir bilim insanının yönettiği ülkeden bakılınca inanç sömürüsüyle yönetenlerin zavallılığı daha net görünüyor. Alman Başbakanı ben de sıram gelince aşı olacağım derken Türkiye canlı yayında Alişan'ın aşı oluşunu izliyordu. Anlaşılan hükümet aşıya teşvik için bazı ünlülerden destek istemiş. Ancak rol modelleri öyle yanlış seçmiş ki toplumun bir kısmını aşıya ikna etmeye çalışırken diğer kesimini aşıdan soğuttular. En başta aşı önceliği olacağı söylenen sağlık görevlileri isyan etti. Bir doktor madem öyle benim pandemi nöbetlerimi de Alişan tutsun diye tepki gösterdi. Haksız mı? Bakın, araştırmalar Türkiye kökenli bir çiftin aşıyı bulmasının Almanya'daki Türkiye'li algısını değiştirdiğini gösteriyor. Hemen hemen bütün dergilerin kapağında Özlem Türeci, Uğur Şahin çifti var. Türk hükümeti bu başarıdan nemalanmaya çalışıyor. Oysa hepimiz biliyoruz ki Türkiye'deki eğitim sistemi içinde yetişseler bugünkü başarıya asla ulaşamayacaklardı. Belki barış isteyen bir bildiriye imza attıkları için veya başlarına atanan kayyuma karşı çıktıkları için kapının önüne konmuş olacaklardı. Eleştirel düşünceden nefret eden, her itiraz edenin beynine binen, bilim yuvalarını işletme, öğrenciyi müşteri gibi gören, sağlık sistemini özel hastane sahibi bir iş adamına veren bir zihniyetle karşı karşıyayız. O zihniyet yüzünden aşıyı Türkler buldu cakası satanlar, onların bulduğu aşıyı Türkiye'ye getirebilmeyi bile beceremiyor. Bilimden tamamen koptukları, topluma aşıyı benimsetebilmek için de Alişan gibi bir rol modele sığınıyorlar. Zavallı Alişan, Zeytin Dalı Harekâtı'na mı yetişsin, Covid aşı kampanyasına mı? Yazık değil mi?